Münazarat 57. Cehaletin ağa ile, inadın efendi ile, intikamın paşa ile, taklidin hazret ile, mösyönün gevezelik ile vasıflandırılmasının sebebi cehalet ağanın, inat efendinin, garaz beyin, intikam paşanın, taklit hazretlerinin, mösyö gevezeliğin taht-ı riyasetlerinde insan milletinden menba saadetimiz olan meşvereti inciten bir cemiyettir. Ağalık düzeni cehaletten neş'et eden bir durum olduğu için cehalet ile ağalık birbirine yakışıyor. İnat duyguların efendisi gibidir ya da öyle olmak arzusundadır. Kolay kolay pes etmeyen bir yapısı vardır. Bu yüzden efendi gibi tepede duruyor. İntikam ile paşa zaten manaları birbirine yakındır. Paşa burada hem askeri anlamda paşa hem de başına buyruk manasına gelir ki intikam hissi kabardığında zaten başına buyruktur. Taklide hazret denilmesi aslında bir ironidir. Hafif alaylı bir bakış açısını yansıtıyor. Monsieur Fransızca'da bay veya bayım demektir. Monsieur kelimesi Anadolu'da batı yanlısı aydınlara verilen küçümseyici bir kelime olarak da kullanılır. Burada da boş konuşanlara verilmiş bir niteleme gibi duruyor.